Me- Merhaba arkadaşlar, ben Özgür ve sizlerle birlikte Super Bear Adventure'da Astral Tapınağa nasıl gireceğinizi göstereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Ee, Eğer bu tarz Super Bear Adventure içeriklerinin devam etmesini istiyorsanız kan- kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Şimdi ilk önce arkadaşlar e, çöle gidiyorsunuz, tamam mı? Sonra piramidin e, içinde bir şey şimdi göstereceğim. İlk önce bir e, çöle, çöle gidelim. Tamam hadi. Ve girdik arkadaşlar. Şimdi şu piramidin e, şurasında e, girintili çıkıntılı bir yer var. O, oradan içeri girip içeri girdiğinizde bir tane yapboz var. Ay, aynen burası. Bak burası. Şimdi e, şu aşağı aşağıda heh, şöyle aynen. İşte burası arkadaşlar. Bu, e, bu şekilde e, bu şekilde yapbozu yapıp e, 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 tapınağın üstünü açabiliyoruz. Aha da. Gördüğünüz gibi aç, açmış olduk. Heh, şimdi tamam. Şimdi e, şimdi yukarı artık Astral Tapınağı açtınız arkadaşlar. Şimdi girelim bir. Heh. İşte bu şekilde içeri girebiliyorsunuz ve aha da böyle girebiliyorsunuz. E, umarım arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer böyle de videolar çekmemi istiyorsanız kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.